Güzel insanlar merhaba. Nasılsınız görmeyeli? Dilerim iyisinizdir. Epeydir video çekmiyorum. Sizi özledim. Siz beni özlediniz mi? Bilmem. <laughs> Efendim, 26 Aralık 2024 Perşembe. Dilerim gününüz hayırlısıyla geçiyordur. Efendim, her zamanki gibi önce bir yudum. Bugün ne çay ne kahve. Taze nar suyu arkadaşlar. Tavsiye ederim zamanı. Efendim, bugün yine her zamanki gibi birkaç güzel söz, bir şiir okumak istiyorum. Efendim, burada görmüş olduğunuz kitap Mısralardaki Öyküm 10. Şiir Antoloji kitabım. Bu kitapta yer aldım. Ağır kalemler bir araya geldik. Müsaadenizle hem kitaba girişimi okuyayım, ondan sonra size güzel bir şiir okuyacağım. Evet. Bir yol vardır ki istesen de istemesen de dönemezsin. Değil mi arkadaşlar? Onaylıyor musunuz? İsterseniz <laughs> onaylamayın. Evet. Çok yerinde bir kelam. Bir yol vardır ki istesen de istemesen de dönemezsin. Maalesef. Her şey geçici bu hayatta. Evet, güzel insanlar, kitabın 224. sayfasında Mısralardaki Öyküm 10. antoloji kitabımdan size Daha Her Şey Söylenmedi şiirimi takdim edeceğim. Okuyorum. Daha her şey söylenmedi. Öyle zor şeyler vardır ki bir duyarsan şok olursun. Dinlerken de kahrolursun. İnan bildiklerin çok az. Hafızan yetmez bilirim. Dünya taşan bir pınardır. Bir değil bin ömür azdır. Çocuklara dokunmayın kötü emeller uğruna. Tomurcuklar büyüsünler, dünyayı renklendirsinler. Değil mi arkadaşlar? Çocukları koruyalım lütfen. Çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Hele hele şu güzelim Türkiye'mizde, değil mi?
Çocuk büyütmek, hele hele okutmak, yani bunu en iyi bilenlerden biriyim. Allah'a binlerce şükürler olsun. 2 tane tıp öğrenci okutuyorum. Gül Neveser kızımla Nur Nergis kızım, ikisi de tıp okuyor. Allah tüm cümlemizin çocuklarının zihinlerini açık etsin inşallah. Allah mutluluklar, başarılar versin temennim yani. Vallahi arkadaşlar, konuşacak, söyleyecek o kadar çok şey var ki az olsun yahut da kısa olsun temiz olsun dedikleri gibi yani. Hepinize arkadaş, dost, akrabalarıma sevgi selamlarımı gönderiyorum. Daha önce de söylediğim gibi tüm evlatlarımızı Allah'ım korusun. Okullarında başarılar diliyorum. Unutmadan klasik selamım. <laughs> Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. İnşallah, inşallah yarın da bir video çekerim. Yine selamlaşırız, merhabalaşırız. Allah yardımcımız olsun. Kendinize iyi bakın.